Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 18 Şubat 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ileriye yönelik planlarınızı gerçekleştirme konusunda pek sorun yaşamayacaksınız. Cesaretinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya da devam etmelisiniz. Yüksek tempoda ilerleyen iş hayatından sonunda uzaklaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Elde ettiğin bu boş vakitte hayat planlarını yeniden dizayn etmek isteyebilirsin. Bu karar ilk etapta her ne kadar ürkütücü gibi gözükse de, kendine koyacağın yeni hedeflerin seni istediğin konumlara getirebileceğinden emin olmalısın. Öte yandan aşk hayatında bir takım gelişmeler yaşanabilir. Sana tavsiyem, kendini geri plana atmadan anın tadını çıkarman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken pek fazla sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İstediklerinize genel olarak ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Birlikteliğinizden yana yüzünüz gülmeye başlayacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gün. Başarıya ulaşmanız çok da zor olmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları dilediğiniz gibi değerlendirebilecek olmanız da oldukça önemli. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Yaşamsal olarak kendinizi bir an önce toparlamaya çalışın. Sağlam adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Temponuzu doğru yönetebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Özellikle yakın çevrende meydana gelen olaylar nedeniyle kendini sorumlu hissedebilirsin. Fakat her sorunun sorumluluğunu üstüne almaman konusunda seni uyarmalıyım. Bazı olayların senin dışında geliştiğini ve istesen de bir etki edemeyeceğini anlaman gerekiyor. Sana tavsiyem, kendini suçlamaktan vazgeçmen olacaktır. Bu sayede çevrendeki insanlara yaşadığı problemler konusunda daha sağlıklı bir şekilde destek olman mümkün. Boğa Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Genel olarak her şey daha iyiye gidebilir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda oldukça yoğun hissedeceksiniz. Sürekli olarak hareket halinde olabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışın. Her şeyin genel olarak istediğiniz gibi olabileceği bir süreçtesiniz. Kontrol sizde olmaya başlayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yolculuklarla ilgili konular gündeminizi fazlasıyla meşgul edebilir. Fikirleriniz ve düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bu süreçte içerisinde kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Sonunda nefes alabileceğin bir boş vakte sahip olduğun için kendini huzurlu hissedebileceğin bir gündesin. Bu boş zamanda kafanı rahatlatmak ve kendini geliştirmek adına yapmaktan keyif aldığın işlere yoğunlaşabilirsin. Öte yandan kendini geliştirmek adına attığın adımlar uzun vadede sana birçok avantaj sağlayabilir. Sana tavsiyem, boş vaktini yalnızca kendine ayırman ve dışarıdan gelen etkilere kendini kapatman olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmelerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Üzerinizdeki sorumluluklar size şu an için ağır geliyor olsa da üstesinden gelme şansınız var. Başarıya odaklanmaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi zaman zaman zorluklarla mücadele ederken bulacaksınız. Gerginliklerin tamamen geride kalması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Stres yaratabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Gerginliklerin önüne geçebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kendini oldukça hırslı hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Fakat sahip olduğun bu hırsın ilişkilerini yıpratmasına izin vermemelisin. Aksi takdirde hiç istemediğin sonuçlarla karşılaşman mümkün.
Öte yandan son zamanlarda gelişen aile ilişkilerin sayesinde aile üyelerinden insanlarla özel anılarını paylaşman mümkün. Bu durum ilişkilerini hiç olmadığı kadar geliştirebilir. Sana tavsiyem, kurduğun karşılıklı güven ilişkisini elinden geldiğince koruman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak yoğunluk içine giriyorsunuz. Her türlü sorunun ve sıkıntının son bulabileceği bir gündesiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Beklemede kalmak çok daha iyi olabilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterebilir. Çevresel koşullara uygun adımlar attığınız sürece her şey daha da iyiye gidecektir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili olarak biraz daha sabırlı olmalısınız. Hızlı hareket etmenin size sandığınızdan daha fazla zarar verme ihtimali var. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kendinizi ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Kişisel yetersizliklerinizi de gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Geleceğe dönük planların sürekli aklında olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle ortaklık planları zihninde oldukça yer tutabilir. Fakat bu düşüncelerden biraz olsun sıyrılıp boş vaktini kendine de ayırmanı öneririm. Geleceğe dönük planlar yapman senin için oldukça yararlı olabilir fakat keyif aldığın alanlara yönelip biraz kafanı dağıtmandan da zarar gelmeyeceğinden emin olabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki zorluklara çok fazla takılı kalmamaya çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye devam edin. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Başarıya odaklanmalı ve sorumluluklarınızı yerine getirmeye çalışmalısınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili olarak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmamalı ve elinizden gelenin en iyisi için harekete geçmelisiniz. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi yoğunluk içerisinde bulacağınız için genel olarak çok da iyi hissetmeyeceksiniz. Kafanızın içinde yer eden tüm olumsuzluklardan da kurtulmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmanız gereken bir gün. İş bitirici yönünün oldukça ön planda olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatına dair konularda alacağın keskin kararlar, uzun süredir hayal ettiğin sonuçları doğurabilir. İlk etapta bu durumun senin için iyi mi yoksa kötü mü olduğuna karar veremeyebilirsin. Fakat sana tavsiyem olayları akışına bırakman ve üzerine çok fazla düşünmemen olacaktır. Öte yandan hayatına dair yaptığın gelecek planlarının ailen tarafından desteklendiğini görmek seni oldukça cesaretlendireceğe benziyor. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha agresif tavırlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmaya çalışmalısınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha temkinli olmaya çalışmalısınız. Hızlı hareket etmek, sandığınızdan daha fazla zorlukla karşılaşabileceğiniz anlamına geliyor. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İstediklerinize ulaşmak için gerekli olan her şeye sahipsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün biraz daha bağımsız hareket etmek isteyecek ve özgürlüğünüzden de dilediğiniz gibi yararlanmaya çalışacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Kendini fazlasıyla enerjik ve mutlu hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumu çevren ile paylaşmaktan da geri durmuyorsun. Senin sayende oluşan bu pozitif ortamda keyifli aktiviteler planlayabilir, ailenle kaliteli vakitler geçirebilirsin. Öte yandan uzun zamandır ailen ile paylaşmak isteyip bir türlü cesaret edemediğin konuları da gündeme getirmek için iyi bir güne benziyor. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gereğinden fazla hızlı hareket etmenin size herhangi bir yarar sağlamayacağını da bilmeniz gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün daha dikkatli ve dengeli olmaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebilirsiniz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı yakından ilgilendiren konular üzerinde etkinlik göstermeye çalışacaksınız. Zorlukların üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sizi sıkan ve bunaltan ne kadar sorun varsa üstesinden gelmek için harekete geçmelisiniz. Beklemede kalmanın şu an için size yarar sağlamayacağını da unutmamanız gerekiyor. Maddi konuların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle kuralcı yönün sayesinde yapacağın bütçe planlamaları uzun vadede oldukça işine yarayabilir. Öte yandan yakın çevrenden olan insanlardan hiç beklemediğin bir haber alabilirsin. Bu durum her ne kadar ilk etapta seni oldukça üzse de, zaman geçtikçe bu olayla da barışabileceğini sen de içten içe hissediyorsun. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki zorlukları bir an önce çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmak, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak kendinizi daha rahat ve başarılı hissedeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Bugün, maddi karmaşadan uzak durmalı ve elinize geçen fırsatları ona göre değerlendirmeye çalışmalısınız. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizdeki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanabilirsiniz. İletişim açısından zorluk yaşanabilecek bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamalı ve doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmelisiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. İçgüdülerinin oldukça ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Fakat bu durum nedeniyle zaman zaman önyargılı davranabilirsin. Bu durumdan kaçınmak adına karar alırken iki kere düşünmeni tavsiye ederim. Aksi takdirde girdiğin ikili iletişimlerde oldukça kırıcı olman mümkün. Öte yandan sonunda uzun zamandır evinde yapmak istediğin değişimleri hayata geçirmek için ihtiyacın olan zamana sahipsin. Sana tavsiyem, bu durumun keyfini çıkarman ve zamanını dilediğin gibi kullanman olacaktır.
Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda karşınıza çıkabilecek tüm sorunların önüne geçmeye çalışmalısınız. Değişim arzunuzdan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanızın daha iyi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Mücadele etmekten vazgeçmemeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamanın size yarar sağlamayacağını da unutmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün rahat hareket etmek için biraz daha zaman ihtiyaç duyabilirsiniz. Kişisel kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceğinizi unutmamalısınız. Genel olarak kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir gün. Yapacağın güçlü planlar ile ön plana çıkacağın bir gün seni bekliyor. Fakat planlarını çevren ile paylaştığında hayal kırıklığına uğraman mümkün. Sana tavsiyem, kendine olan güvenini yitirmeden hedeflerine sıkı sıkı sarılman olacaktır. Çevrende hedeflerinin ütopik olduğunu söyleyen insanlarla da arana mesafe koymak isteyebilirsin. Unutmamalısın ki istediğin her şeyi başaracak güce ve yeteneğe sahipsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İlişkinizdeki sorunlar sizi bunaltıyor olsa da üstesinden gelebileceğinizi unutmayın. Birlikteliğinize yönelik adımlar atmanız gerekmekte. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Genel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Bugün, çevrendeki insanlarla kuracağın iletişimler sonucunda planlarında bir takım değişikliklere gitmen mümkün.
Bu durum senin hedefinden uzaklaşıyor gibi hissetmene neden olsa da, paniğe kapılmamalısın. Zaman zaman başarıya ulaşmak için farklı yollar denemekten zarar gelmeyeceğini sen de çok iyi biliyorsun. Sana tavsiyem, deneyeceğin yeni yollardan deneyim kazanmaya odaklanmak olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha toparlanmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece genel olarak sorun da yaşamayacaksınız. Her şeyin istediğiniz gibi olması için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyaç duyacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi genel olarak çok da rahat hissetmeyeceksiniz. Sabırsızlıklarınızı bir kenara bırakmalı ve odaklanmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmaya devam etmeniz gerekiyor. Kontrolün dışında gelişen olayların fazlasıyla gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durumdan hiç hoşlanmamana rağmen hedeflerin için yaşanan olayları görmezden gelmek isteyebilirsin. Fakat yine de olayları yakından takip etmeni öneririm. Aksi takdirde ucu sana da dokunacak şeylerin yaşanmasına engel olamayabilirsin. Öte yandan aile bağlarının oldukça güçleneceği bir gün. Bu durum cesaretini toplamanda sana oldukça yardımcı olacağa benziyor. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Huzura ve mutluluğa odaklanmanız gereken bir gün. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli ve anlaşılabilir olmaya çalışın. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir gün. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.